Adam elindeki paketle yıllardır oturduğu apartmanın kapısına geldi ve şifreyi tuşladı. Kapı açılmadı. Yutkunarak arkasına bir bakış attı. Gece karanlığında kimseyi göremedi. Tekrar aynı şifreyi tuşladı. Yine açılmadı. Geriye dönerse kaçamayacağını biliyordu. Bu yüzden kapıyı zorlamayı denedi. Çelimsiz elleriyle yüklenebildiği kadar kapı yüklendi. Fakat kapı açılmadı. Eğer kısa süre içinde içeriye giremezse yakalanacağını çok iyi biliyordu. Kapıya yüklenmeyi bırakıp tekrar şifreye girmeye çalışırken arkasına baktı. Ve gecenin siyahıyla bütünleşmiş o silüetin kendisine doğru geldiğini gördü. Şifreye girmeyi bırakıp kapıya sert bir omuz darbesi geçirdi. Darbeyle birlikte adamın sol omuzu feci şekilde acıdı. Ama kapının kilidini kırmayı başardı. Kapının camı tuzla buz olmuştu. Yerdeki kırık cam parçalarına basarak hızla apartmandan içeri girdi ve 3. kattaki dairesine gitmek için merdivenlere yöneldi. Yıllardır adımların attığı merdivenlerin yerinde olmadığını gördüğünde adeta şok geçirdi. Merdivenlerin olacağı yerde büyük bir boşluk vardı. Kafasını çevirip apartmanın girişine baktığında girişteki yanan lamba sayesinde siyah silüeti gördü ve dehşete kapıldı. Adam o kadar korkmuştu ki sidik torbaları aniden boşaldı. Artık dışarıya çıkamazdı. Tek çaresi asansöre binmekti. Hızla asansöre yöneldi. Şanslıydı ki, tabi bu adama şanslı denirse, asansör bulunduğu kattaydı. Düğmeye bastığı anda asansörün kapısı açıldı. 3. numaraya bastı ve ardı ardına asansörün kapatma düğmesine basmaya başladı. Defalarca basmasına rağmen kapı hala kapanmıyordu. Kırık cam parçalarının ezilme seslerini duyuyordu. Önceden merdivenlerin bulunduğu boşluğa paketi atmak istedi. Ama bunu yapamadı. Atarsa da ölecekti. Düğmeye basmayı bıraktı ve paketi iki eliyle sıkıca kavradı. Saniyeler geçtikçe adım seslerini daha yakından duyar oldu. O anda asansörün kapısı kapandı. İkinci kata doğru çıkarken asansörün kapısına sertçe vuruldu. Vurulduğu anda pantolonu ıslanmış adam asansörün içinde geriye doğru sendeledi. Öyle sertçe vurulmuştu ki vurulan yer içeriye doğru göçmüştü. İkinci kattan üçüncü kata geçişinde hiçbir şey olmadı. Galiba onu atlatmayı başarmıştı. Adam boşta olan eliyle dairesinin anahtarını çıkardı. Asansörün kapısı açılır açılmaz dairesinin kapısını açmaya koşacaktı. Asansörün kapısı açıldı ve karşısında siyah silüeti gördü. Adam hiçbir hamle yapamadan elinde sıkıca tuttuğu paketi alındı ve alındığı anda nefesi kesildi. Siyah göz bebekleri büyüyüp tüm gözlerini kapladı. Yere yığıldı. Çelimsiz adam yerde hareketsizce yatarken siyah silüet aldığı paketle boşluktan aşağıya doğru atladı.